Ama
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizin karşınızda bir Far Cry üç yan görevlerini yapacağım. Avcılık yapacağız ve yani etrafta falan gezeceğiz. Hmm. Yanımda Mert var bugün. Merhaba Mert.
merhaba.
Almadım. Eski mikrofonu taktım. Ee, yeni mikrofon alana kadar şimdi bu mikrofon idare beyler. Yani kanalda hiç video yoktu. Biraz video gelsin dedik. Far Cry üç orta bir şey kasabilir çünkü diğer Far Cry üçü amcamın bilgisayarında oynuyordum. Onunla fazla kasmıyordu. Bunlar bir şey kasabilir. Lütfen idare edin. Gördüğünüz gibi fazla kasmıyor. Ee, silahlarımı göstereceğim bugün ve etrafta biraz avcılık yapacağız. Ee, Fanas, yani nasıl demek isterseniz Fanas'ımız var. Sniper vazgeçilmez. Zoom falan iyi alabiliyor. Ve tabii ki de vazgeçilmez bir yayımız var. Boyanmış. Tamam. Bugün sizin karşınızda işte biraz avcılık yaparız. Yan görevleri oynarız. Bitki falan toplarız. Ve konuşmak istediğim de konular da var yani. Ee, Mert dedi bana mikrofonu bir dene bence. Çok sıkıntı çıkmaz falan filan dedi. Ee, bir deneyeyim dedim ben de. Ve gerçekten de iyi çıktığını fark ettim. Ara sıra F P S donmaları oluyor sıçtığım oyunda. Neyse. Şimdi bugün bir outpost ele geçirelim beyler, değil mi ya? Outpost, outpost. Şu radyo kulesini açalım. E, Mert niye konuşuyor kanka?
Oyunun altyazılarını okuyorum da.
Bir de Far Cry acayip fena kasıyor şu anda.
Ona odaklan.
Ee, beyler ne diyelim? Kas, ara sıra çok kasma geliyor. Yani F P S düşmeleri oluyor herhalde. Bilmiyorum. Fraps açık değilken ben çok rahat oynuyorum yani. Hatta buraya kadar geldim. Of, F P S donmaları bazen insanları şey kapıyor. Allah korusun. Umarım ses kayması olmamıştır. Rahat rahat gezerken videoda biraz kasabiliyor. F P S donmaları olmasa bu kadar. Fraps çok güzel olma video çekmeyi biliyor musun? Ee, bildiğiniz gibi iki yüz seksen üç aboneyiz beyler. Daha artmış olabilir, azalmış olabilir, bilmiyorum. Yani aboneyim. Ya ben yürüyerek gidiyorum. Ee, art yani bu üç yüz seksen üç aboneye çok teşekkür ederim. Kanala video gelmediği halde bize abone olduğunuz için beyler. Ee, emin olun ki çok güzel seriler getireceğim kanala. Bu yeni ekran... Ne olmuş lan orada? O outpost.
Hadi bakalım biraz savaşalım. Oha. Nereden geliyorsunuz abi? Oğlum senden nefret ediyorum lan. Bütün oyun boyunca. Ee, beyler. Şuradaki aldım. Bir dakika. Mert.
Ha.
Kanka bekle. Şimdi sen Mount Warband'tasın değil mi beyler?
Evet.
İşte Mert beyler. Ay Mert demiş. Beyler isterseniz Mert size Mount Warband çekebilir. Çeker misin?
Bilmem, bakarım.
Ölüyorum bu arada. Ölme, ölme Jason, ölme. Ölme, ölme. Heh, ölme. Molotov at değil mi anca? Of. Allah Allah. İşler iyice karıştı. Uf. Geberir misin? Geberir misin? Geberir misin? Hı, eyvallah. Dur yerde alacağım sizi. Bir de yerde kesin onu fark ettim. Allah Allah Allah. Burada adam var. Yey. Ah. Bu basıyı almam çok iyi olacak beyler. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama geber. F P S donmaları çok al al. İyi, mekanımız arttı. beş yüz elli experience aldım. Gizli yardırsaydım daha iyi olacak. Alarmları kapatmakta her zaman fayda var beyler. Kalabalık gelmesinler diye altı outpost ele geçirmişiz bu arada. Patrol kulesini açacağız ve videoyu sonlandıracağım. Çok uzun video çekmeyeceğim. Kısa video olması iyidir. Çünkü kanala bayağıdır video gelmiyor diye ben videoyu çekmeye karar verdim. Normalde yani kanala birkaç hafta daha video gelmeyebilirdi yani. Ben adamlara alayım öyle gelin değil mi? Patlatayım mı? Boş ver. Şimdi güneş efektine kor. Arabayla çıkmayacağım. Şunu arayayım bir.
Beyler oyun yani bilmeyenler için söylüyorum. Ben bunun serisini yapmıştım ama yani yanlışlıkla dosyaları silmiştim. İsterseniz devam edebilirim ama yani başka oyunlar da var bilgisayarda. Sleeping Dogs, Far Cry üç, ne bileyim neler vardı. Deadpool, ha Deadpool'un kesin incelemesi geliyor beyler. Dishonored da var. Spec Ops The Line'ın serisine başlayacağız. Yani yavaş yavaş kanalda seriler gelecek. Hmm, başka ne diyeyim? İşte Far Cry üçte bir şey yapayım size dedim. Eğlence, mini map yani. Etrafta gezip biraz avcılık da yapacaktım ama outpost ele geçireceğim. Ee, şu radyo kulesini açacağım. Başka. Bir dakika. Bizim adamlarımızmış ya. Ben ne düşman sandım. İşte beyler, büyük ihtimal Assassin's Creed üç de gelecek kanala. Yani Assassin's Creed dört Black Flag belki gelir, bilmiyorum. Oyunun demosu çıktı, çekerim belki. Demosunu bir yerden bulabilirsem. Hmm, başka neler var? Ee, yeni RAM almam lazım. Bazı oyunlarda gördüğünüz gibi biraz on F P S'e falan düşebiliyor. Ama sonradan düzeliyor tabii ki de. Bu arada radyo kulesine gelmişiz. Evet. Ananı satayım. Uy. Lan oğlum. Yürü git lan, yürü git. F P S. Ananı satayım. Allah razı olsun beyler. Oh be. Ne oldu lan öyle? Geç kanka.
Clean this place of pirates.
Bu arada mermim uzadı beyler.
Such a promise.
Ok kullanmakta fayda var. Ver lan etini. Lan. Leopard skin yaptık. Ne yapabiliyordum ben şimdi? Bir şey açılması lazım bende. Ha, medikal. Ay pardon. Şuraya geliyorduk. Buradan suyun kit yapabiliyoruz. Yay. Neymiş? Black. Uf, Black siyah panter. Tamam avlarım kanka.
Hello, brother.
Mele mele. Şimdi radyo kulelerine çıkacağız. Yani bilmeyen, oyunu bilmeyenlere söylüyorum beyler ama çoğunuz biliyordur. Ben yine söyleyeceğim. E, oyunda her radyo kulesi farklı farklı. Yani adamlar erinmemiş yapmışlar. Bunlar niye geçiyorsun? Radyo kuleleri farklı farklı yapılmış. Yani ben bile çıkmakta bazen çok zorlandığım oldu. Ama yani çıkacağınız yerler iple gösterildiği için çok da zorluk çekeceğinizi sanmam.
Çarpı şu çıkacağız. Onun şeyini yapmıştım işte, nasıl diyeyim, videolar serisini yapmıştım. Yani bir aksaklık oldu ve seriyi yanlışlıkla şey yapmıştım, silmiştim. Umarım yani gene başka serilerde, yani yeni serilere başlayacağım kanalda. Yani kanala bayağıdır video gelmedi. Onun acısını çıkaracağız diyeyim size kısaca. Buradan gidecek yer yok. Oraya ben fazla güvenmiyorum. Allah Allah. Oraya atlayamaz. Oha. Oraya atlayabilir mi ki? Bir dakika. Şuradan çıkayım. Heh. Oraya atlayabilir miyiz? Denemeden göremeyiz. Heh, atlayabiliriz. Başka? Şöyle gidiyoruz. Ee, ben biraz oyun hakkında bilgi vereyim bilmeyenler için. Outpost, outpost ele geçirdikçe etrafında da serbest serbest dolaşabiliyorsunuz. Eğer yani geçirmeden gezerseniz sıçıyorsunuz diyeyim size. Yani ordu falan geliyor. Ay, düşman takım sürekli size saldırıyor. Hiç rahat vermiyor. Öldüğünüzde çok olur yani ilk başta. Ben ilk amatör bir tane outpost zor ele geçirmiştim. Yani ilk alışmak sürecinde, sonra alıştım ve yani Far Cry üçteki Jason gibi acımasız bir katliamcı oldum. Mağara varmış. Ne bunlar bu? Tamam beyler, şimdilik video yeter. Kanala daha video çekeceğim, emin olabilirsiniz. Bu şu chest'i açayım. Atlayalım bir. Oo, buradan atlayabiliyoruz ha. E, kanala daha bir sürü video gelecek beyler, emin olabilirsiniz bu konuda. E, şimdilik bu kadar beyler. Şu seksi manzarayla oyunu bitireceğim. Güneşe vurayım ben. Vurayım mı? Ama vermiyor olsun, boş verin ya. Şimdi bu seksi manzarayla, seksi manzara videoyu sonlandırıyorum. Ee, bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Şey serisi geliyor beyler. Sürpriz olsun. Ee, kesin bitireceğim seri yani. Gerekirse tek seri yapacağım, bitireceğim. Neyse. Bugün teşekkür ederim. Bir sonraki şey videolarına görüşmek üzere. Far Cry üç. Kendinize dikkat edin ve hoşçakalın.